Gel.
Macit, nereye gidiyoruz?
Sabret, birazdan göreceksin. Ferdi Kaptan.
Hoş geldiniz Macit Bey.
Hoş bulduk. Birazdan yola çıkacağız. Tamam. Birazdan denizde gezintiye çıkacağız.
Ciddi misin?
Evet. Hatırlar mısın? Bana kızgın olduğun günlerde. Hatta görüşmüyorduk bile. Ama bizi yine ilk günkü gibi deniz birleştirmişti.
Hiç unutmadım ki.
Tabii bir farkla. O zaman tekne vardı. Şimdi gördüğün gibi taka. Tabii masamızda şampanya da yok. Ama Ferdi Kaptan'ın çayı da gerçekten çok güzeldir.
Macit.
Senin yüzün gülsün, biz birlikte olalım yeter. Öyle değil mi?
Macit. Sen benim canımsın.
Sen de benim canımsın.
Gidiyoruz galiba.